Bugünkü konu Fiat Egea Limited. Özel serilerde bugün bayılıyoruz. Şöyle piyano bilek detaylarımız, bronz jantlarımız, özel Limited imzamız, anahtarsız giriş, anahtarsız çıkış, hayalet ekranımız, büyük multimedya, kahverengi döşeme. İç, iç taraf bayağı bir değişik. Şöyle göstereyim sizlere. Piyano bilek detaylarımız var. Arka stoplarımız aracın çift tık ile bagaj açılıyor. Şöyle takribence beş yüz beş yüz elli litrelik bir bagaj hacmi söz konusu. Yan tarafında normal bir lounge paket Egea mevcut. Arasındaki farkları ben şöyle arkadan göstereyim. İşte stoplar biraz karartılmış. Piyano bilek detaylar, jantlar, iç döşeme e, vesaire gibi şeyler denebilir. Şimdi ön tarafından biraz başlayalım. Arkaya doğru gidelim. Videoya geçmeden Fiat Otokoç Söğütözü'ne çok teşekkürler. Şu şekilde bayinin içerisi. Burada da bir Cross var beş yüze. Topolino da var. Fiorino'lar da var. Doblo da var. Yıldız Hanım'a ve satış müdürüne çok teşekkürler. Şimdi aracımız Limited paket, yani Lounge. Yan taraftaki araç Lounge paket. Lounge'un bir üstü, yani biraz daha donanımlısı diyebilirim. Lounge'a da kıyaslayacağım çünkü yan tarafında Lounge var. Ee, Easy Urban Lounge var. Yani Easy'ye ek, e, Street'e ek olarak geliyor. Ee, Easy Street Urban Lounge Limited, yani Lounge'a ek, Lounge'ın bir üstü denebilir bu araca. Kör nokta uyarı sistemi, ön koltuk ısıtma, arka kolçak, ön park sensörü, eller serbest bagaj, yani elinizde bir şey var iken ürün bagajı açabiliyorsunuz. Sürücü koltuğu elektrikli ayarlı bel desteği, parlak siyah detaylar, kahverengi Eco Leather koltuklar, kapı panellerimiz, on yedi inçlik limited çizgi tasarım jantımız, e, limited bunlar var, bir de bronz olarak varmış. Ben görsel bulursam buraya hemen eklerim. Güvenlik paketinde yorgunluk asistanı, şerit takip, trafik işaret tanıma sistemi gibi gibi işlemler mevcut. bir dört motorlar hariç adaptif hız sabitleme sistemi söz konusu araçta, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi ön tarafındayız. Ön tarafında bir led e, far grubu bizi karşılamakta. Kısalar uzunlar led yine aynı şekilde. Sislerimiz bir halojen. Bunlar virajda e, yani sağa sol dönerken e, viraj aydınlatması sağlıyor. Sinyalleri açayım, bir de uzunları açalım bakalım. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Uzunlarda kısalarda led aynı şekilde. Ön tarafında iki adet plakaların yanında olmak üzere birer de farların altında olmak üzere dört tane e, kör nokta sistemi mevcut. Çeki demirimiz burada. Büyük bir krom panjur var. Fiat logosu geldi artık bildiğiniz üzere bir öncekinde Fiat amblemi yer alıyordu. Ön tarafı gayet güzel. Piyano bile detaylar söz konusu. Hatta Launch ile kıyasladığımızda Launch'ta krom, bu aracımıza parlak siyah diyebilirim. İçeriden ses gelmesinin sebebi yaklaştığım için ötüyor. Piyano bilek detaylarımız yine aynı şekilde mevcut. Arka tarafına göstereyim. Keşke şuralarda led olsaydı ve aynanın altında bir led kayar olsaydı çok iyi olurdu. Aracımız bir altı, bir üç, bir dört motorla geliyor. Multijet doksan, yüz, yüz onluk olarak. Buraya tam motor bilgilerini yazarım. Bu aracımız zaten benzinli versiyonu. Şu şekilde bakayım. Hemen bir saniye. Bir de bunların e, elektrikli versiyonu var. Hibrit versiyonu. O da burada hibrit yazısı var. Zaten hibrit onu oradan ayırt edebiliyorsunuz. Onda kilowatt olarak var. Mild hibrit rejenerasyon yapıyor. Şu şekilde motorumuz sınıfıyla kıyasladığımızda motor biraz toplu diyebilirim. Yani motor kapağı var. Yanlış hatırlamıyorsam Ford Focus Hatchback'te, sedanda ve aktif paketlerinde yanlış hatırlamıyorsam motor kapağı pek yoktu efendim. Onun haricinde gayet motorumuz gayet güzel. Şu şekilde gösterebilirim sizlere. Derli toplu <laughs> açısından. Akü, sigorta, antifrizimiz, cam suyumuz, hidrolik fren yağı, motor kontrolümüz. Bu şekilde diyebiliriz. Bir izolasyon söz konusu. Gayet de güzel. Burada zaten orijinal yağ ve akışkanlar Petronas kullanılmış hep arkadaşlar. Gayet güzel. Petronas da bildiğiniz üzere Formula'da olan bir marka. Bir start stop yapayım. Nasılmış bakalım. Kanaldaki ilk Egea. Start stop var mevcut aracımızda. Şu şekilde denebilir. Araç şu anda zaten bayi içerisinde. Ben bir kapatayım, tekrar bakalım. Bir içine binelim bir bakalım.
Şimdi kapatayım bir sizinle birlikte. İlk başta çalışırken bir ses veriyor içeriye. Bu arada direksiyon çok hafif. Yani hani bebek gibi <laughs> denebilir. Gayet de güzel, keyifli. Motoru bu şekilde. City modunda aracımız. City'den çıkartayım. Bir sesine bakalım. Bu şekilde gayet güzel. Daha yeni olduğu için daha sıfır kilometrede, bilginiz olsun. Türkiye'de de üretiliyor zaten. Şöyle. Şimdi ön taraf, yan taraftan içe doğru geçelim şöyle. Fiat Limited'e bir bakalım. Bizim aracımızın üstündeki de gayet şekil. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi şu şekilde bronz mevcut. Gunmetal ile. Çamurluk içerisinde ben herhangi bir yalıtım maalesef göremedim. Yalıtım olsaydı daha sağlıklı olurdu. Markalarda umarım bizim bu videoları izleyerek geri bildirimleri alıyorlardır. Piyano bilek bir ayna kapağımız var. Yine piyano bilek kapı kolumuz mevcut. Buralarda piyano bilek olabilirdi açıkçası. Onu bilgilendireyim. Yani Launch'un bir üstü olarak geçmekte bu Limited. Şu şekilde gösteriyor. Hatta kapıyı da açayım. İkisinin arasındaki farkı. Yani şöyle gösterebilirim. Launch ve Limited. Limited'e e, ek olarak işte parlak siyah detaylar geliyor. İmza serisi var. Ama yani en azından e, gayet güzel farklılık mevcut söz konusu. Ben şunu isteyebilirdim. Buralarda parlak siyah gelebilirdi. En azından kombinasyon olması bakımından. Paçalığımız yine aynı şekilde. Gayet iyi. Yan baş bilinç. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Arka tarafta da ben herhangi bir yalıtım göremiyorum. Keşke olsaydı, daha sağlıklı olurdu açıkçası. Arka stop grubumuz L E D. Yani geri vites ve sinyalimiz halojen L E D olsaydı daha sağlıklı olurdu. Krom detaylar gelmekte şu şekilde. Belki ilerleyen dönemlerde bu logo da artık kalkabilir. Artık fiat yazar direkt. Yani şurada fiat yazar. Şöyle, ha bak bu güzelmiş. Bak bu iyi. Belli noktadan sonra kendisi yapıyor. Şu şekilde bagajı kapatabilirsiniz.
Gayet güzel. beş yüz küsür litrelik bir bagaj hacmi var. Ben buraya tam bagaj hacmini yazarım. Yani fiyattan bir ricamız daha diyebilirim. Yani bu tesisat açıkta. Bunu kapatıp buraya bir kalı kaplama olabilir açıkçası. Daha sağlıklı olur diyebilirim. Mesela şurada bir açıklık söz konusu. O kapatılıp yapılırsa daha nazik, daha şık olur açıkçası. Buradan direkt arka tarafa erişim söz konusu. Ön taraftan da açarız yine. O şekilde görüntüleyebiliriz. Şöyle e, bilgilendirme kitapçı diyebilirim. Hatta aracın nerede üretildiği yazayım bir. Turhika olarak var. iki bin yirmi dört ikinci ayın yedisinde üretilmiş. Aracımız da zaten evet ikinci ayın yedisi dokuz otuz altıda banttan çıkmış aracımız. Gayet güzel. Şöyle gösterebilirim. Benzin hunisi, yedek istetme, bijonu vesaire var ama halı halı kaplama yok. Halı kaplama olsa daha sağlıklı olur. Yanımızda bir cebimiz de var. Cep de aynı şekilde gayet iyi. Burada da yine bir cebimiz var ama herhangi bir lastik yok. En azından şurada bir file olsaydı bile çok sağlıklı olurdu. Şöyle kapatınca gayet iyi. Arkada toplam şöyle bakayım üç tane park sensörü var. Yani en azından yanlara bile olsaydı çok sağlıklı olacaktı. Piyano black detay değil, mat siyah detayı var. Piyano black olsaydı daha iyi olurdu. Şu şekilde altı gayet güzel. Arkalar filmli de denebilir yani fabrikasyon şu şekilde. Biraz daha koyu aslında. Yani şöyle kıyasladığımızda hangisi? Ya bana kalırsa ben evet beyaz güzel ama beyaz belli bir noktadan sonra artık sıkıyor de, <laughs> diyebilirim sizlere. Yani beyazı piyano black ve bu detaylar çok şık ve çok hoş gidiyor. Şöyle göstereyim. Hatta biraz daha geriye giderek sizlere göstereyim. Gayet güzel, şık. Ben beğendim. İçeri geçmeden önce şöyle dışından bir bahsedeyim sizlere. Anahtarsız giriş, çıkış yine aynı şekilde mevcut. Bu şekilde. Kör nokta sistemimiz mevcut. Burada bir limited serisi var. Bu imzayı şuradan hatırlayabiliriz. Fiat Egea yüzüncü yıl serisi de çıkartmıştı. Oradaki etiket ben buraya görselini de koyarım. Şu açalım. Anahtar da bu arada klasik Egea. Ha, biraz daha şık olabilirdi. Tabi bu yurt dışında şuralarda anahtar uzaktan çalıştırma, otomatik park vesaire gibi özellikler söz konusu.
Şöyle. Anahtarı şuraya koyayım. Şimdi bu taraftan başlayalım. Üstte sert plastik mevcut. Altta da aynı şekilde. Üstte böyle derimsi bir yapı var. Şöyle göstereyim yakından. Altta yumuşak deri, kahverengi çok şık durmuş. Şöyle Lounge paket Egea ile kıyaslayacağım. Çünkü hani videoda diyeceksiniz yorumlarda niye ikide bir Lounge'la kıyaslıyorsun? Çünkü Lounge'a ek özelliklerle bu Limited oluşuyor diyebilirim. Ya mesela Lounge pakette burada bu şekilde. Klasik kumaş söz konusu. Orada biraz daha, daha şık diyebilirim. Tabii ki Lounge'ı da izleyeceğiz. O da e, inceleyeceğiz yakın zamanda. O da kanalda olur. İki adet bardaklığımız mevcut ama bu bardaklıkların buralarında bir kaplama yok. Kaplama olsa daha sağlıklı olur diyebilirim. Büyük bir ses sistemi, hoparlörümüz var. Manuel vites. Şöyle görüntülüyorsunuzdur. Şöyle. Gayet güzel. Paspaslar bagajda tabii ki de. Kimisi bagajda, kimisi şeyde. Şöyle çıkartıp göstereyim size. Gayet güzel. Şimdi bir Reels videosu çekeyim. <laughs> Onun için de ön hazırlık olur. Diğer Egea paketlerimize göre Easy Street, Urban, Urban Plus ya da Lounge'a göre içeride farklılık döşeme tabii ki de. Üstüne bu bel desteği, kumaş, orta kumaş, kenarlar deri, süet gayet güzel. Limited serili bir baskı olmuş. Umarım bu ilerleyen dönemlerde kullandıkça herhangi bir atma, yıpranma, yani atma derken baskı olduysa bile bozulması oluşmaz diyelim. Şöyle içeri geçeyim. Koltuğu rastgele ayarladım şu an size sunmak adına. Gayet güzel, büyük bir ekranınız var ama jelatin sökmek inanın yasak. Yıldız Hanım dedi, ekran sökmeyin çünkü aracın sahibi varmış. Şöyle. Onun için hayırlı olsun buradan da kendilerine. Direksiyonumuz gayet güzel. Hafif C şeklinde bir krom bizi karşılıyor. E, sesli komut, telefon açma, kapama, set, reset, hız sabitleme, iptal mevcut. Buradan bu şekilde ha, yüz yirmi saniye, yüz elli, iki yüz on saniye buradan arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstereyim.
Kapattım mesela. Bir kere bastım, bir daha, bir daha, bir daha arttırıyor yani buradan. yüz yirmi saniye şu şekilde ilerliyor. Kapımızı kapatalım. Burada iki kanallı hava menfezimiz mevcut. Camlara gayet güzel. Ön tarafımız, göğsümüz çift renk, gayet güzel, yumuşak. Gerçekten şaşırttı. Gayet güzel. Burada aynı şekilde yumuşak, siyah. Gayet güzel. Burası da yumuşak deri. Ben beğendim. Krom detay var. Ekstra olarak fiyata tabii ki de geri bildirim iletiyoruz biz buradan da. Buralar parlak piyano bilek olabilirdi. Piyano bilek detayı olabilirdi. Direksiyon piyano bilek detayı olabilirdi. Mesela bu krom Limited'e özel fiat sadece burada arkası parlak siyah fiat krom şeklinde olabilir. Gayet güzel. Aynı şekilde yine Jeep serilerinde kullanılan klima menfezleri ve multimedya yine aynı şekilde. Şuradan ben yarım bir kontak yapayım. Klimaya tıklayalım. Buradan şiddetini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şöyle. Klima açık olsun. Ankara bugün cidden sıcak yani. yirmi dört yirmi beş derece diyor. Şimdi şuradan menüler arası bir geçiş yapayım. Tip A, lastik basıncı, bağlantı, saklanan mesaj, ekran. Mesela geçiş yapabilmeye izin verecek mi bana? Ekran ayarı, sol alt merkez, ses bilgisi, saat. Yani hemen şu alt kısmı diyor. Geri yaptığımda sağ alt, sol alt, ekran ayarı. Hepsi mevcut. Ha, buradan parlaklığını arttırıp azaltıyorsunuz bu şekilde. Şu şekilde parlak olması daha sağlıklı olur açıkçası. Araç ayarları vesaire hepsi mevcut. Buradan modları vardır tabii ki de. Multimedyamız gayet iyi. on dört inçlik bir multimedyamız söz konusu. Şuradan hepsini görüntüleyebiliyoruz. Apple CarPlay vesaire bağlıyoruz. Bu arada gerçekten çok seri. Yani Ford Focus en yakın diyebilirim. Şu anda mesela ön sensörü algıladı bir bayan geçtiği için. Ee, seri diyebilirim. Şuradan bağlanabiliyor. Dilerseniz ben bir telefonu bağlayayım. GoPro ile bir görüntüsüne bakalım. Evet, şimdi ben telefonu bağladım. Şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bağlı. Bu arada kablosuz şarj da mevcut. Belli bir noktadan sonra algıladıktan sonra burada otomatikmen aktif oluyor ve şu anda da şarj oluyor. Apple CarPlay'i bağladım. Apple CarPlay gerçekten çok kusursuz. Şu şekilde görüntüleyebilirim sizlere. Mesela uzaklaştırıp iki D, üç D direkt direkt konum olarak var.
Şöyle araca geçeyim. Ekran modu, manuel, otomatik, gece modu vesaire hepsi mevcut. Saat formatımız vesaire hepsi mevcut. Apple CarPlay'den açıkçası <laughs> biraz gezinmek istiyorum. Uconnect, takvim, mesaj, çalınan şarkılar vesaire var.
Ne aşkta gülüyor bu yüzüm, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam.
Multimedyası gayet güzel ve burada Apple CarPlay'i bağladığımızda otomatikman görünüyor. Gayet güzel. Ben beğendim. Bizim telefonu ekleyelim onun için. GoPro ile çektiğimiz için ayarlar. Hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Şu şekilde. Dokunmatik ekran uyarısı mesela kapattığımızda. Ya ben çok sevmiyorum dokunmatik uyarısı tik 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 diye olarak. Üstte şu gibi işaretler var. Sürücü bir, sürücü iki olarak bilginiz olsun. Bildirimleri alabiliyorsunuz. İç dış sıcaklığınızı alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Gayet güzel. Koltuğu ben kendime göre ayarlayayım. Bir saniye. Şuradan şöyle. Gayet şu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet de baş mesafesi de var. Ee, Lounge paketi ek tavanımızda siyah gelmekte. Şöyle göstereyim. Aydınlatmamız da söz konusu. Beyaz olabilirdi. Onu diyebilirim sizlere. Şuradan klimayı bir tık arttıracağım. Şöyle. Koltuk ısıtmalarımız buraya konumlandırılmış. Bir adet on iki volt D C şarj. Kablosuz şarj. Bir adet U S B şarj girişimiz mevcut. Kablosuz şarj. Şu şekilde. Hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Ses açma, ses kapama buradan. El frenimiz manuel. Keşke elektronik olsa daha iyi olurdu. İki adet bardaklık var. Aydınlatma olsa daha sağlıklı olurdu. Kolçaklar ileri geri değil. Yukarı aşağı oynuyoruz. Sabit. Gayet de derin yani. Bileğimin yarısını aldı diyebilirim. Şöyle. Torpidomuz da orta boy. Gayet ideal bir aydınlatmamız da mevcut. Gayet güzel. Şöyle. Ankara havası sıcak olduğu için klimayı açtım. Bilginiz olsun. Şunu bir tık daha öne çekebilirim. Hatta benim sürüş pozisyonunda. Arka tarafına geldiğimizde şöyle. Gayet güzel. Şöyle çantayı o tarafından göndereyim. Paspaslarımız burada dediğim gibi. Tüm jelatinlerimiz falan. Arka camlar filmli.
Şöyle tam açılıyor. Gayet güzel. Diğer araçlarda ya da öncekilerinde şuraya kadar geliyordu, açılmıyordu. Ama şu dezavantajı var. Tek tıkla kapatılıp tek tıkla açılmıyor maalesef. Ön taraftaki tasarımımızın aynısı diyebilirim. İki adet suluk var ama halı kaplama söz konusu değil. Şöyle oturayım. Gayet ideal. Şöyle koltuğu ayarladım. Arka tarafta herhangi bir klima yeri yok. Bir adet U S B girişimiz var ve beş parmaklık bir şaft tüneli. Arka tavan sıfıra sıfır bende. bir doksan diyebiliriz, bir seksen boyla. Burada bir tutamacımız da bir askılık da var. Gizleyebiliyorsunuz ve açabiliyorsunuz da. Arka tarafta aydınlatmalarımız mevcut. Şu şekilde kapılar açıldığında yanıyor. Ortada bir kolçuğumuz var. Kolçağımız. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Isofix bağlantıları tüm koltukta mevcut. Hatta bu araç üretim, sevkiyat, iş emri vesaire hepsi burada mevcut. Şurada bakacağım bir sırt olarak mesela şöyle etiketleri vesaire hep var. Pandizotumuz plastik, sert olsa, e, sert kumaş olsaydı daha iyi olurdu. Arka cam küçük, bilginiz olsun şöyle. Yani bayağı bir küçük açıkçası. Yani buradan bebek bağlantı yerleri de var. Şöyle. Buradan erişebiliyorsunuz, yani bağlayabiliyorsunuz. Gayet güzel ama arka taraf biraz dar diyebilirim. Ortada büyük bir kanal mevcut. Süretimsi yapılmış. Gayet güzel. Şöyle ışık gelmesi amacıyla. Burada ceplerimiz var. Gayet güzel cepler. Bilginiz olsun. Yani alınabilecek araçlar arasında diyebilirim aslında sizler için. Şöyle göstereyim sizlere arka tarafında. Launch'la kıyasladığımızda şu şekilde. Arka tarafına geldiğimizde Egea logomuz var. Fiat logomuz ve krom detay mevcut. üç adet park sensörü mevcut siyah olarak. Mat siyah bir detay mevcut. Piyano bilek olsaydı daha sağlıklı olurdu. Bagajı hem kumandadan iki kere hem de tek seferde açabiliyorsunuz. Bu arada L E D ve geri görüşümüz de buradan. Fiat Otokoç Söğütözü'ne, Yıldız Hanım'a ve satış müdürümüz e, Vural Bey'e çok teşekkürler katkılarından dolayı. Kapılarını bize açıp bu imkanı bize sundular. Şu şekilde diyelim.
İçerisinden geliyor. Aracımız gayet güzel. Şöyle ben kapatayım. Heh, kapandı. Fiat performans aracı diyebilirim. Şimdi fiyatına geçelim. Aracımız bir milyon yüz otuz binden başlayıp bir milyon beş yüz bine kadar yükseliyor. Tabii sizin eklediğiniz jant olsun, özellik olsun bu ücret değişebilmekte ve paket olarak üç pakette gelmekte. Tüm detayları ben videonun bu kısmına eklerim. Buradan da kontrol sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.